Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkıs'ın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine buradaki orkidelerimi göstereceğim. Ee, burada bir tane bir yaprak mantarımız vardı. Hatırlayanlarınız var mı arkadaşlarım? Ondan bahsedeceğim. Bu mantarı bir türlü bitiremiyoruz. Yani neler yaptık, kaç defa kestik. Bakın şuradakinden bahsediyorum. Kaç defa kestik. Bakın şurasındaki şu siyahlık var ya. Bakın tekrar gelmiş ve bu yaprak sanki bayağı bir bu tarafı sararttı neredeyse böyle. Ya en başta en ucunda bir, bir yerdeydi. Mesela bakın şuradan bir örnek göstereyim. Şöyle yaprağın ucunda bir yerdeydi. Hani bu yapraktan bahsediyorum ama örnek olarak veriyorum. Yaprağın ucunda bir yerdeydi ama böyle bir tane sarı bir çizgisi gidiyordu. Yani küçük bir damar gibi düşünün. Zaten bu orkidenin şu yaprakların içinde küçük küçük damarları var bilirsiniz şu kestiğimiz yerlerden. Bakın şu kestiğimiz yerlerde şu ipsi görünen şeyler var ya, aslında bunlar birer damar diyerek düşünün. Ee, bir tane damar böyle upuzun sapsarı gitmişti. Biz kestik devam etti. Biz kestik devam etti derken bu kaçıncı kes, kestiğimiz oldu. Yani bilmiyorum, kes, kesişimiz mi diyeyim ben size. Dilim dolaştı. Diyemedim. Kaç defa böyle kestik bilmiyorum ama bakın yani o sarılık bitmedi bir türlü. Neredeyse bu yaprağı tamamen götürecek. Benim korkum o ki zaten en başından da söyledim sizlere. Gövdede mantar olur diye. Hani benim her defasında kesmemin tek sebebi bu. Hani yaprakta başlayan benim bir tane e, şöyle Trendyol'dan aldığım şu orkide var ya, şunun eşi vardı mesela. Çıkarttığı taç yaprağın bir tanesinde hastalık vardı. Tıpkı şunlardaki gibi. Bakın şuna, bitmiyor. Yapraktaki hastalık da gövdedeki hastalık kadar aslında çok tehlikeli, biliyor musunuz? Bakın bunun da ucunu kestim esasen ben. Bu devam ediyor. Bakın neler olacak bilmiyorum. Şimdilik buna dokunmayacağım çok fazla ama şuralarına birazcık toz tarçın serpmeyi planlıyorum. Aynı şekilde şunda da var. Bunlar biraz kökteki problemden de geliyor. Biraz hastalık da olabilir. Tam olarak sebebini bilmiyorum ama elimden geldiğince hani kesip uzaklaştırmaya çalıştıkça olmadı. Bakın şunkini de kestim. Ee, ama şundaki daha bir farklı. Şöyle şuradaki gibi siyah bir nokta, siyah bir hastalıktı. Şu an e, bahsetmek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ben de anlayamadım şu an ne anlattığımı. Nasıl söyleyeyim? Bundaki farklı yani şunlardakinden, bunlardaki kökteki probleme de benziyor. Mantar değil de kökteki problemden oluşabilecek, güneş yanından oluşabilecek hastalıklara da benziyor. Bak şu da öyle. Kökteki problemlerden kaynaklanabilir. Ama şundaki tamamen e, bir yaprak hastalığı, tamamen bir mantar yani. E, açıkçası öyle söylüyorum. Şu güzel kız şeyi kesmeyeceğim mesela yaprağını. Bunun üzerinden toz tarçın ekleyeceğim. Şu güzelliğin de üzerine toz tarçın ekleyeceğim. Ama şunu kesmezsem gövdeye doğru gider. Bu benim gözümü çok korkutuyor arkadaşlarım. Eğer sizde de varsa e, nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz benimle de paylaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani benim de sıkıştığım, benim de anlayamadığım, benim de çözemediğim konular olabiliyor. Hani ben de bu işe herkes gibi sonradan başladım. Ben de seve seve baka baka hani öğrendim bu tür Hastalıkla mücadele etmeyi diyeyim sizlere. Hani ben şimdilik ne yapabilirim? Bunu sadece uzaklaştırabilirim. Elimden geldiği kadar hani gövdeyi koruyabilmek adına bunu şöyle kısa tutacağım. Neler olacak bilmiyorum ama şimdilik ben oraya e, şey olsaydı aslında, o da bitmiş galiba, biliyor musunuz? Oksijenli su olsaydı oraya oksijenli su dökmek istiyordum ama şu an şişemi elime aldım da bir iki damla bir şey çıkarsa o bile kar olur diye düşünüyorum. Şöyle yapıp galiba kalmamış diyecektim. İyi, birkaç damla geldi biliyor musunuz? Heh. Görüyor musunuz? Oksijenli su döktüm oraya. Böyle o da bitmiş artık elimden. Bunu bence orkide severler, orkide bakanlar elinizde bulundurmalısınız diye düşünüyorum. Hani çok etkili, gerçekten çok etkili. Özellikle bu hastalıkları kurutmakta çok çok etkili. Bu da bitmiş bende. Ee, eczanelerden bulabilirsiniz arkadaşlarım. Oksijenli su dediğiniz zaman her yerde bulabilirsiniz. Yani özellikle eczanelerde, başka yerlerde değil. Hani çünkü bu sağlık ocaklarında, hastanelerde yaralı bölgeyi e, dezenfekte etmek için kullanılan bir madde olduğu için hani biz de böyle bunu birkaç orkide sever arkadaşlarımdan duymuştum. Mantar tedavi ederken kullanıyorlardı. Onun için bakın ben de birkaç defa mantarlarda kullandım. Hangilerinde? İçeride bir antoryumda kullandım. Başka hatırlamıyorum ama bir iki orkidemde daha kullanmıştım. Faydasını görmüştüm. Yani gerçekten mantarı kurutabiliyor. Bakın köpürdüğüne. Demek ki orada bir gerçekten bir mikrop, bir bir şey var. Hastalık var ki bu kadar köpürüyor, biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağım? Ben aslında oraya toz tarçınımı da getirdim. Şöyle gösterecek olursam. Toz tarçın da sürebilirdim. Fakat ee, şimdilik oraya oksijenli su döktüğüm için onun orada dezenfekte etmesi için biraz bekleyeceğim. O orada kuruduktan sonra hani toz tarçın ekleyeceğim. Yani buralara süreceğim. Ne kadar faydası olur bilmiyorum ama şöyle bakın köpürüşünü tekrar bir göstereyim sizlere. Bura kuruduktan sonra, şu oksijenli suyunu kuruttuktan sonra oraya e, man, mantar diyorum, toz tarçın süreceğim arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne olacak ama yani gövdeye çok yakın bir yerlerden kestim ya, sararıp gitme ihtimali var. Ben şu an yani gerçekten dua ediyorum. İnşallah benim bu güzel orkideme bir şey olmaz. Şu şahane köklerimizin hatırına, şuradaki dalımızın hatırına inşallah güzel güzel gelişmelere devam eder bu fıstık kızça. Bunu sizlere göstermek istedim. Bakın ne kadar kesmiş olsak da hani bir damar içerisinde, bakın şurada küçük bir noktaydı mesela hastalık. Bunda da mı var? Yok. Hastalık gibi değil o. Ee, küçük bir mantar mantar vardı. Küçücük ya, küçücük bir siyah nokta, etrafı sararıyor baktım. Devam etmesin diye, hani sararıyor derken etraf biraz sararmıştı. Uzun şöyle bir de sarı bir damar gidiyordu. Onu biliyorum yani. Ama gövdeye doğru bu kadar yakın değildi. Biz kestikçe o damar oradan hastalığı tekrar getirdi. Biz kestikçe tekrar getirdi derken Ee, bu güzellik baktım yine sararıyor ve benim gerçekten gövdeye gider diye çok korkuyordum. Onun için de bakın oksijenli suyun, eğer böyle bir şeyiniz varsa, orkideniz var da siz oksijenli su dökecekseniz gövdeye gitmemesine özen gösterin. Bakın ben sadece yaralı bölge ve aşağı saksının içine doğru döktürdüm yani anlayacağınız. Şöyle azıcık bir iki damlalık şuraya gezdirdim. Oksijenli suyum kesinlikle gövdenin içine de gitmedi şu durumda. İşte ileride ne olur gerçekten gözüm korkuyor şu an, ben bilmiyorum. Bunların hep beraber artık yaşayacak, yaşayarak göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben olan biten her şeyi aktarıyorum sizlere. Gözlemleyeceğiz. Sadece gözlemleyeceğiz. Sarılık devam edecek mi? Orkideyi kurtarabilecek miyiz? Hep beraber bakacağız. Aynı zamanda şu şekilde tomurcukları, aktif kökleri, ah maşallah benim güzelim. Biliyor musunuz bu iki tomurcuklu olan güzelliklerime bugün sabah saatlerinde sade sulama yapmıştım. Böyle tabaklarında da hala su var. Yani bir bardak su getirdim. Bunlar sırf tomurcuklular. Daha fazla su ihtiyaçları olabilir düşüncesiyle bu ikiliye su vermiştim. Şu anda sularını almışlar ki yeşil yeşil toprakları da suları da ıslı görünüyor yeterince hani. Şu güzel kızçam. Şu da işte yeni yaprağını kestiğimiz dallı güzellik. Hani ne olacak bilmiyorum. Yeni köklerimin güzelliği biliyorsunuz benim evdeyken geldi bunlar. Güvercin gübreli sulamalarım sayesinde elde ettiğim güzel köklerim. Ya onun sonrasında tamamen böyle kendiliğinden dal verdi. Güzelce tomurcuklar yapıyor. Bakalım hep beraber renklerini unuttuk neredeyse. Bakın şu da görümcemden aldığım orkide. Güzel e, böyle fuşya renkte bir orkideydi ama e, onun orkidesi sonradan mantar oldu ve çift gövde bir yavruyla geri gönderdim ya. Resmen çiçeklerini unuttuk diyorum yani. Şu an renklerini hani morlu bir şey olduğunu biliyorum ama nasıl bir şey olduğunu ikisinin de yani birbirine benzer bir renkler olabilir. Bilmiyorum. Açsınlar da görelim bakalım inşallah. Bu arada şu güzelliğimin e, çubuklarını değiştirip biraz daha küçük kısa çubuklar yaptım. Etrafa çok çarpıyordu. Şurada tazecik güzelim dalımızın büyüklüğüne bakar mısınız? Ben bunu göstereli ne kadar oldu ki ya? Şuradan çıkan dalımı hatırlıyor musunuz? Maşallah çok hızlı büyümemiş mi ya? Benim fıstık kızcağım. Bu güzelliğimi de şöyle sabitledim. İnşallah düz güzel bir şekilde uzattırabilirim ama biraz şurada bir yamukluk olmuş dalımızda. İnşallah çok güzel açsın ya. Bilmiyorum bu güzellik ne olacak acaba. Saksının dibinde bir tane kuru bir çiçeği vardı hatırladığım kadarıyla. Kendi dallar kurumuştu, dökülmüşlerdi bütün çiçekleri. Ama saksının üstünde bir tane çiçek vardı. O da beyaz. Üstünde bir iki küçük beneği vardı sanki. Ee, bilmiyorum, belki öyle bir şeydir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bu güzelliği sadece elli liraya almıştım. Ya çok şükür, çok şükür. Kendisi sağlıklı. Birkaç tane şöyle iri iri güzel güzel kökler yaptı. Bakar mısınız köküne? Parmağım kadar var neredeyse.
Gerçekten çok güzel, bakalım. Bakalım şu iki yaprağı bende verdi. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da yapraklanacak. Daha da güzel bir şekilde dallarını, çiçeklerini göreceğiz. Hani eşim bile diyor ki o orada dal veriyorsa eski dallarını kes diye. Ben de dedim ki yeterli kökü var. İnşallah başka dallar da verir onlardan. O eski dallardan başka yanlar, yan dallar da verir de daha güzel bol çiçeklerini görürüz diye. Yani bakın bakın yani şöyle çiçeklenirse üç dallı bir orkide gibi görünüyor ya güzelliğim. Ee, onun için kıymadım. Şimdilik de kökü var. Zaten şu dallar aktif değil ya. Kesmedim şimdilik. İlerleyen zamanlarda bakalım bakalım neler olacak. Hele şimdilik şu güzelliğin çiçeğini görelim de. Ona göre keser miyiz, kesmez miyiz eski dallarda şimdilik sabitledim, duruyorlar bakalım. Şöyle iki taraflı küçük küçük, yani biraz daha kısa. Bakın kısa diyorum da o çubuk bile uzunmuş aslında. Ee, daha düzgün bir şekilde sabitlemeye çalıştım güzelliğimi. Onu da yerine aldım. Şu dalımızı da tutturdum. Bakalım. Böyle gelişimleri hep beraber izleyelim arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu da göstermek istiyorum. Ee, şuralar bakın güneş yanığı gibi aslında da mantar da olmasın diye üstlerine şöyle şöyle yapmak istiyorum. Hani biraz olur ya, hastalıksa kurutabilir mi diye. O orada dursun istiyorum çünkü onları biraz yedirmeye çalışacağım şöyle. Bakın şu güzeli. Yani böyle ya mesela yedirmeye çalışmak demek şöyle biraz bastırıp hastalıksa falan. Bir faydasını görecek miyiz? Bakalım bakalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada şu kimono güzelliğim. İnşallah etkilenmez. Yer değişimi de yaptık. E, tomurcuğumuzun da şu alt kısmı açık ama kendisini büyütmeye devam ediyor. Peloruk kızcağım inşallah bir şey olmaz sana ya. Bebişim benim. İnşallah güzel olur. İnşallah yeniden köklen. İnşallah yeniden güzelleş. O güzellik tamamen benim hatalarım sonucunda bu hale geldi. Tuttum bu köklerini nasılsa köklerini uzatır nasılsa diye sehpa üzerine koydum. Raf üzerine koydum. Belki ışıktan mahrum kalınca direkt köklerin aktifliğini yitirdi. Bana küstü resmen ya. Onu gönlünü etmem lazım benim. Fıstık kızcağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünce dek hoşça kalın. Ee, mutlu kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Herkese keyifli günler diyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Çiçekli, bol bol çiçekli günler diliyorum arkadaşlar. İyi seyirler.